Bu pandemi döneminde benim gibi çok rehber arkadaşlar da işsiz. Bir buçuk yıl içerisinde otuz gün ancak tura çıkabildim. Evliyim, iki çocuk sahibiyim. Ee, kirada oturmadığım için o yüzden şanslıyım. Ben kendi adıma söylüyorum, çok zorlandım. Banka kredileriyle e, ancak hayatımı devam ettirdim. Diğer e, bazı arkadaşları e, gördüm, duydum. Ne yaptıklarını bilmiyorum ama çok zorlandıklarını biliyorum. E, hamallık yaptıkları, garsonluk yaptıklarını duydum. E, o yüzden sıkıntılıydı. Merhaba, ben Ecevit Fırıncıoğlu. on dört on iki bin dokuz yüz yetmiş üç Şanlıurfa Siverek doğumluyum. Şu an Urfa'da ikamet etmekteyim. Selçuk Üniversitesi Turizm Rehberliği bölüm mezunuyum. Şu an e, Şanlıurfa'da GAP bölgesi içerisinde aktif e, profesyonel kokartlı rehberim. Evet, e, üniversiteyi bitirdikten sonra tabii öncelikle para kazanmak için turist rehberliği yapmak istedik. Gerçekten turizm rehberliği güzel bir meslek, e, heyecan gerektiren bir meslek, zamanı bol e, olanlar için ve sadece meslek olarak ilk mesleği yapmalar için geçerli. Genelde e, bölgemizde ya da Türkiye bölgesinde öğretmen olanlar, mühendis olanlar bu işi ikinci planda yapıyorlar. Bu şekilde kendilerince biraz para kazanabilirler ama en güzeli bu işi ilk planda yapmak, ilk meslek olarak yapmak. Ben de e, son dört beş yıldan beri ilk meslek olarak ilk planda bu işi yapıyorum. Hem para kazanıyorum hem de e, turizm e, açısından kendimi geliştirecek bir durumda olduğumu hissediyorum. E, tabii ilk başlarda para kazanmak için yaptık. E, pek bir şey anlamıyorduk. Genelde amacımız hep karşı kişiyi memnun etmekti. Ama bölgemizi tanıttıktan sonra hem kendim bir şeyler öğreniyorum hem karşı tarafa bir şeyler verdiğim için de kendimi hem kişilik olarak hem bir birey olarak geliştirdiğimi düşünüyorum. Turizm rehberliği gerçekten bölge olarak baktığımız zaman bu bölgede önemli bir durumda. Gelen kişileri bölgemizi tanıtıyoruz. Hem bölge tanıtımında faydamız oluyor hem de dediğimiz gibi kendi bütçemize önemli bir katkı sağlamış oluyoruz. Üniversite bitirdikten sonra Antalya'da, Alanya'da turizm otelcilik sektöründe çalıştım. iki bin on yılından sonra artık turizm rehberliği yapmak istedim. Şanlıurfa bölgesine geldim. Burada Turizm Bakanlığı'nın açmış olduğu dil ekmek sınav, dil ekletme sınavıyla İngilizceden girerek profesyonel olarak iki bin on üç yılından beri GAP bölgesinde turizm rehberliği yapmaktayım.
Turizm rehberliği şu anki e, konuma baktığımız zaman eskiye nazaran çok daha zor bir e, meslek durumuna geldi. Bundan iki bin, yani yirmi yıl önce iki binli yıllarda en az iki yıllık mezunu bir kişi e, Kültür Bakanlığı'nın yetkiyle verilmiş olduğu Kültür Müdürlüğü'nce açılan e, bölgesel kurslara girerek e, en sonunda da dil sınavına girerek eğer dil sınavını kazanırsa kokart alabiliyordu. Daha sonra iki bin onlu yıllarda bu dört yıla çıktı. Şu anda Türkiye'de yaklaşık üç bin tane yakın rehberlik adayı arkadaşlarımız var. Yani bu iş gitgide zorlaştı. yirmi yıl önce iki yıllık mezunu olan, hafif dil biliyorsa olabiliyordu. Şu an e, üniversite mezunu olamıyor. üç bin kişiden ancak yıllık belki elli kişi ya da altmış kişi e, kokart alabiliyor. Eskiden biz mezun olduğumuz zaman ülkesel olarak, yani Türkiye'nin her yerinde kokart rehberliği hizmeti veriyorduk. Şu an mezun olanlar ancak bölgesel, Kültür Bakanlığı'nın vermiş olduğu bölgelere göre e, belli bir ücret ödeyerek kurs programlarına katılıyor. E, tatbikat gezilerine, uygulama gezilerine katılarak ancak e, rehber olabiliyor. Dediğim gibi e, önemi arttığı için herkes rehber olmak istiyor. Eskiden turizm rehberliğini kimse bilmiyordu. Bir hobi olarak görülüyordu ama şimdi hem kişi gelişimi hem bütçeye sağladığı katkıdan dolayı herkes rehber olmak istiyor. Bu yüzden e, bakanlığın şartları biraz ağırlaştı. Eskisi gibi kolay değil. Çok iyi, herhangi bir dilden çok iyi, perfect şekilde yabancı dil bilmek gerekiyor. Gençler turizm rehberliğine yöneliyor. Güzel bir meslek ama tabii genelde hobi olarak gördükleri için çok çabuk e, kolay e, elde edilebilecek bir meslek olarak görülüyor ama sonra işin içine girince bakıyorlar ki özellikle son yıllarda turist kokartı olmak, e, kokartı almak çok zor. Büyük bir emek harcıyor, harcanıyor. E, sınavdan yüksek derecede mezun olanlar iyi bir dil sınavına girerek kokart alması için ancak yüz üzerine yetmiş beş ya da seksen üzerinden bir puan alması gerekiyor ki e, bu <clears throat> kokartı alsın. Ama dediğim gibi kokartı aldıktan sonra da gerçekten insanın dünyası, insanın kişiliği, çevresi her yöne değişiyor. Mesela ben kokart almadan önce çok e, aktif bir insan değildim. Gezmeyi çok fazla sevmezdim. İçime kapanık bir insandım ama bu mesleğe geçtikten sonra insanlarla bireysel olarak e, konuşmalarım, karşı konuşmalarım arttıktan sonra evde artık konu, e, susamayacak duruma gel, geldim. E, hem kişiliğimi dediğim gibi geliştiriyor hem de kendi dünyamı farklı yönden geliştirdi, zenginleştirdi.
Evet, e, tabii her mesleğin olduğu gibi kendi mesleğimizin de çok güzel yanları var, çok zor yanları da var. Hiçbir meslek e, çaba harcamadan para kazandırmıyor ya da belli bir seviyeye getirmiyor. Herkes e, turizm rehberi düşündüğü zaman ben bu işi yaparım diye üniversitelere gidiyor. Tabii üniversiteyi bitirmek ayrı bir sorun, dil sınavına girmek ayrı bir sorun. Bitirdikten sonra da rehber olarak başlamak o da ayrı bir sorun. Çünkü piyasada e, yeni giren, yeni mezun olan bir rehber e, arkadaşa göre daha profesyonel, daha kendini geliştirmiş bir rehber e, olduğu zaman o daha tercih ediliyor. O yüzden turizm rehberliğine girerken ilk başta insan kendini kişilik olarak psikolojikmen hazırlamalı. Pasif bir insan, gezmeyi sevmeyen bir insan, insanla konuşmayı sevmeyen bir insan, özellikle yardımcı olmayı istemeyen bir insan turizm rehberliğinde bu bölüme girmesin. Çünkü genelde hep diyalog üzerinde, hep konuşma üzerinde insanları dinleyeceksiniz, insanların şikayetlerini dinleyeceksiniz. İyi bir dinleyici olmanız gerekiyor. Az uyumanız gerekiyor. Genelde sıkıntı olduğu zaman, tur programında sıkıntı olduğu zaman ilk problemi çözücü kişi rehberdir. O yüzden bir kere dinlemeyi bilen, anlayışlı, karşı tarafı rahatlıkla dinleyebilen bir kişi olması gerekiyor. Çok konuşmamak gerekiyor. Az konuşmalı. Anlattığı konularla ilgili bilgilere sahip olması gerekiyor. Havadan sudan atarak e, rehberlikte belli bir yere e, gelinmez. O yüzden sabırlı olmak lazım. Kitap okumak lazım. Hangi bölgeyi tanıtılıyorsa turdan önce bu bölgeyle ilgili araştırma yapılmalı, yapmalı. Tur esnasında bilmediğiniz ya da aklınıza gelmeyecek soruları sorabiliyor. Ona göre donanımlı olmak e, lazım. E, her meslekte olduğu gibi tabii ki ilk birkaç yıl zorlanıyor insan, çevre edinemiyor. Bu dediğim şeyler sahip olduktan sonra çabucak bir şekilde yükselip her acentanın ya da her kişinin e, isteyebileceği bir rehber durumuna e, gelebiliyorsunuz. O yüzden e, bu mesleği seçmeden önce kişiliğiniz buna uygun mu? Ona e, bakmak lazım. E, uygun değilse sadece bunu para kazanma olarak düşünüyorsanız, para kazanamazsanız belli bir yerde devam edersiniz. E, dediğim gibi yine bu meslek e, her türlü ortamdan etkilenebilen bir meslek. Turizm e, koşulları inanın insanın kendi hayatına, nefesine bile bağlı. Bazen <clears throat> yağmur yağar, çok yağmur yağar, tur iptal olur. Bazen kar yağar, tur iptal olur. Bazen e, herhangi bir salgın hastalık olur. Şu an günümüzde sahip olduğumuz gibi. Yine olmaz. Şu an yaklaşık bir buçuk yıldan beri bu pandemisinden beri çok sık olmasa da aralıklarla ancak tura çıkabiliyoruz. O da bizim ancak e, belki de masrafımızı, yani hayatımızı yaşayacak, yaşatacak şekilde masrafımızı karşılamıyor. E, düşünün bu ortamda bile şikayet etmiyoruz. Bu hastalığın biteceğini düşünüyoruz. E, inşallah hastalık biter de tekrar o eski günlerimize iki üç yıl önceki e, o yoğun olduğumuz döneme gireriz. E, dediğim gibi turizm sektörü her türlü yönden etkilenebilen bir sektör. Girerken ben burada para çok kazanırım demeyi e, kesmek lazım. E, bunu düşünerek de bu sektöre girin derim.
Bizim e, günlük e, ücretlerimiz ve paket tur ücretlerimiz vardır. Bunları genelde e, TÜREB, e, Türkiye Rehber Birliği, e, bütün odaların e, fikriyle her yıl e, belli bir oranda fiyat belirliyor. O fiyatta genelde asgari ücret oranında artıyor. E, bizim genelde şu anki ücretimiz normal sezon için e, altı yüz ile yedi yüz arasıdır. Ama e, sezon kötü olduğu zaman e, bu fiyatın yüzde yirmisine kadar indirim yapabiliyoruz. Yani dört yüz beş yüz T L kadar da in, e, ine, çıka, inebiliyoruz ama bazen yüksek sezonda da yedi yüz sekiz yüz T L kadar günlük sadece e, yevmiye dediğimiz taban ücreti e, alabiliyoruz. Tabii bazı turlarda harcamalar olduğu zaman bazı yerlerde bu har- harcamalar karşılığında bize verilen belli bir oranda komisyon da var. Bunu da e, aktardığımız zaman iyi bir sezonda e, iyi para kazandığımızı e, düşünebiliyoruz. Dedim ki bakanlığın belirlediği ücret günlük altı yüz ile yedi yüz arasıdır. Bazen bu fiyatın altına düşüyoruz, bazen de bu fiyatın üstüne de çıkabiliyoruz. İyi sezonda e, genelde üç yüz altmış beş gün üzerine hesapladığımızda eğer yüz yirmi gün çıkabiliyorsak bir yıl içerisinde, bu da nereden baksanız hemen hemen yüz bin T L yakın bir gelir. Bu iyi bir sezon için geçerli. Ama şu bir buçuk yıl içerisine baktığımız zaman ben şu bir buçuk yıl içerisinde toplam belki otuz gün ya günlük olarak tura çıktım ya da çıkmadım. O yüzden zor. Ama yüksek sezonda tabii yıllık yılın yüzde yetmişini doldurabiliyoruz gün olarak. Bu bir buçuk yıl içerisinde de ben dediğim gibi otuz gün ancak doldurabildim. İnşallah bu hastalık biter de tekrar eski durumlarımıza e, döneriz. Böyle herkesin, her acentanın tur e, için rehber aradığı bir döneme gireriz. O durum, o dönemleri özledik. Gerçekten telefonumuz hiç durmuyordu. Bize rehber lazım, bu yere gidebilecek, bize yönlendirebileceği bir rehber lazım diye. Şu an bütün rehberler çoğu boşta. Ee, günlük ücretimiz düştüğü için çok fazla kazanamıyoruz. Ama güzel sezon, yüksek sezonda e, günlük ücretimiz hemen hemen altı yüz yedi yüz arasında değişiyor. Bu pandemi döneminde benim gibi çok rehber arkadaşlar da işsiz. Ee, dediğim gibi bir buçuk yıl, bir buçuk yıl içerisinde otuz gün ancak tura çıkabildim. Evliyim, iki çocuk sahibiyim. Ee, kirada oturmadığım için o yüzden şanslıyım. Çünkü genelde bu işi yapan, meslek olarak bu işi yapan rehber arkadaşlarımız eğer ev geçindiriyorsa, kira ödüyorsa çok sıkıntılı bir durumda. Ben e, ben de çok zorlandım ama kira ödemediğim için çok fazla e, sıkıntı çekmedim. Bu konuda hiçbir yerden de fazla bir destek de gelmedi. E, birkaç gün önce devlet birçok esnafa destekte bulundu, hibede bulundu. Bizim e, turizm rehberliği Bir hobi değil dedik. Bir meslek grubu olarak görülmesine rağmen hiçbir paketten faydalanamadık. Hiçbir destek de verilmedi. Ben kendi adıma söylüyorum, çok zorlandım. Banka kredileriyle ancak hayatımı devam ettirdim. Diğer bazı arkadaşları gördüm, duydum. İnanın hep Allah yardımcıları olsun dedim. Ne yaptıklarını bilmiyorum ama çok zorlandıklarını biliyorum. E, Hamallık yaptıkları, garsonluk yaptıklarını duydum. E, O yüzden sıkıntılıydı ki bulunduğumuz alan Güneydoğu Anadolu bölgesi. Suriye yakın, Irak'a yakın, İran'a yakın bölgede olduğumuz için, sınıra yakın olduğumuz için de her zaman belli bir oranda problem çıkabiliyor. Geçen sene de e, yine sınır ötesi hareketlerinden, hareketlerinden dolayı bayağı durdu. O yüzden e, bu bölümü seçecek arkadaşlar iyi düşünsün. Tabii işsizlik ortamında güzel bir meslek olarak görülüyor. Bence e, iyi düşünüp o şekilde bu mesleğe girsin. Tabii ben e, şu an GAP bölgesinde, yani Güneydoğu bölgesinde çalıştığım için, bu bölgede uzman olduğum için bundan yirmi yıl öncesine kadar genelde iç turizm canlandığı zaman herkesin Çanakkale'ye gittiğini biliyordum. Efes'e gittiğini biliyordum. E, Kapadokya'ya gittiğini biliyordum. Karadeniz turu yaptığını biliyordum. Şu an e, bu son dört beş yılda en çok tercih edilen bölge GAP bölgesi, yani Güneydoğu Anadolu bölgesi. E, şu an yoğunluk bu bölümde e, özellikle Nisan, Mayıs ve Eylül-Ekim ayı içerisinde bu bölgede aşırı bir yoğunluk oluyor. Aşırı bir rehber talebi oluyor. Biz bazen yetiştiremiyoruz. E, Türkiye'deki insanlar bu bölgeyi de yeni yeni keşfettikleri için bu bölgeye gelmek istiyorlar. Ben de bu bölgeye gelmelerini istiyorum. Herkesin görmelerini istiyorum. Çünkü Karadeniz turu da güzel. Diğer turlar da güzel. Kapadokya da aynı. Ama bu bölge çok çeşitli. E, dinlerin ve dillerin de olduğu yer. Birçok tarihi bölgelerin olduğu yer kam, e, durumda olduğu için çoğu insanlar da yeni keşfediyor. Acente programlarında bu yerler e, yazıldığı zaman herkes bu bölgeyi tercih ediyor. Ankara'dan, İstanbul'dan, İzmir'den, Bursa'dan bu bölgeye e, gelen birçok insanlar var. Özellikle e, bu bölgede bizim Urfa bölgesinde Göbeklitepe, e, dünyanın en eski tapınağı, tarihi sıfır noktası olarak gösteren bu bölgeyi görmelerini istiyorum. Yine aynı şekilde Harran bölgesini e, görmelerini istiyorum. Mardin bölgesinde özellikle dünyanın en büyük açık hava müzesi olan Mardin bölgesini görmelerini istiyorum. Dara Antik Kenti, Mor Gabriel, Darüzzafaran ve Kasım Medresesi Mardin'de görülmesi gereken yerlerden biri. Ee, yine aynı şekilde Urfa'ya yakın Adıyaman'da Nemrut Dağı var.
Kral Antiochus'un Komagene Krallığı'nın e, olduğu, Türkiye'nin ve dünyanın en büyük kral mezarının olduğu Tümülüs'ü görmelerini istiyorum. Aynı şekilde Hatay'da, orası da güzel, Anadolu'nun ilk camisi olan Habib-i Neccar Camisi'ni, Sen Pierre Kilisesi'ni e, görmelerini istiyorum ve aynı şekilde Türkiye'nin en büyük müzesi olan Hatay Arkeoloji Müzesi'ni görmelerini istiyorum. Bunlar, bu bölgeler yavaş yavaş e, ortaya çıktı. E, önceden bilinmiyordu. Bu pandemi hastalığı bittikten sonra bu dediğim bölgeleri gelip görmeniz sizin hem e, kendi bilgi ve kültürüne gelişmenizi sağlayacaktır, hem de dünyaya bakış açınızı e, değiştirecektir. Hastalık bittikten sonra bence ilk iş olarak buraya gelin. Gana, e, G A P dediğimiz Güneydoğu, Güneydoğu Anadolu bölgesini gezmenizi ama bir rehber eşliğinde gezmenizi e, istiyorum. Çoğu insanlar buraya geldiği zaman kendi imkanlarıyla geliyor. Bazen para vermeyeyim diye e, çoğu acentalar bile rehber tutmadan getiriyor. Benim her zaman söylediğim bir laf vardır. Siz gittiğiniz herhangi bir yere rehbersiz giderseniz, gittiğiniz yerde taş size bakar, siz de taşa bakarsınız. Hiçbir şey anlamazsınız. O yüzden gittiğiniz yere kokartı profesyonel rehber eşliğinde gidip orayla ilgili bilgileri, hikayeleri e, dinlersiniz. E, o yüzden e, bu bölgeye gelmenizi, rehberlik, rehberlik, rehber eşliğinde gelmenizi tavsiye ediyorum. Evet, elimden geldikçe G A P bölgesini e, anlatmaya çalıştım. Rehberliği anlatmaya çalıştım. Turizm rehberliği bölümünde okumak isteyen arkadaşlarla ilgili bilgi vermek istedim. E, bu konuyla ilgili herhangi bir görüşünüz, fikriniz olursa, kişisel olarak da herhangi bir bu bölgeyle ilgili sorun, sorularınız varsa e furuncuoğlu altmış üç gmail nokta com'a başvurarak e, benden bu bölgeyle ilgili bilgi e, alabilirsiniz.
Maslak Üstü kanalına abone olmayı unutmayın. Bye bye.